Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Amin velhamdülillahi Rabbil alemin. <clears throat> Tusebbihu lehu's semavati seb'u vel ardu ve men fihinne ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih. Velakin la tefkahune tesbihahum innehu kâne halimen gafûra. Sadakallahu lazim. Değerli abiler, değerli kardeşler, İsra suresinden bir ayet az önce okudum. İsra suresi. Cenab-ı Hak İsra suresinde ferman ediyor. Ne diyor? Yedi gökte, yedi gökle yer ve onların içindekiler onu tesbih eder. Evet. Evet. Yedi gökle yer ve onların içindekiler Cenab-ı Hakk'ı tesbih eder. Burada tevafuk oldu şimdi. Biraz önce bir tesbihat yaptık. Değil mi? Namazdan sonra bir tesbihat yaptık. Biliyorsunuz namazdan sonra otuz üç defa Sübhanallah, otuz üç defa Elhamdülillah ve otuz üç defa da Allahu Ekber demek. Daha sonra da La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehül mülk ve lehül hamd duadan önce bu. Bunlar sünnet. Peygamberimizin bunlar sünnet oluyor. Sünnet seniye. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri her namazdan sonra bunu yapardı. Mutlaka. Ve namazdan sonra yüz defa estağfurullah demek. Yüz defa ya da yetmiş defa diğer bir rivayete göre estağfurullah demek ve yine başka bir rivayete göre yüz defa la ilahe illallah demek. La ilahe illallah demek ve salavat getirmek. Bunlar da Peygamberimizin yaptığı güzel adetlerden, sünnetlerden oluyor. İmam Şafii Hazretlerinin, Şafii mezhebinin büyük imamı İmam Şafii Hazretlerinin bu konuda fetvası ve içtihadı var. Buna binaen sünnettir. Şimdi bu ayet-i kerimede İsra suresinde Cenab-ı Hak ferman ediyor. Diyor ki yerle yedi gök, biliyorsun gökyüzü semavat. Semavat yedi kat. Yedi kat semavat var. Şu an bizim tepemizde olan semavat birinci kat oluyor. Bu sadece bir. Bunun gibi yedi, yedi tane daha var. Var. Fakat biz görebiliyor muyuz? Biz göremiyoruz. Göremediğimiz birçok şeyler gibi bunu da göremiyoruz. Kainatta bulunan milyonlarca şeyden sadece yüzde beşini görebiliyoruz. Belki yüzde onunu görebiliyoruz. Çoğunu göremiyoruz. Görmemiz mümkün değil. Çünkü göstermiyor Allah-u Teala. Bu göz göremez. Bu göz melekleri göremez, cinleri göremez, Allah-u Teala'yı göremez, cehennem ateşini göremez, azapları göremez. Bu göz birçok şeyi göremez.
Fakat öbür aleme gittiğimiz zaman, ahiret yurduna gittiğimiz zaman perde-i gayb kaldırılacak. Perde-i gayb. Perde-i gayb demek Cenab-ı Hakk'ın insanların önüne koyduğu gizli perde demek. Gizli perde. O perde yüzünden birçok şey göremiyoruz. Mesela Azrail aleyhisselam ne zaman gelip bizim canımızı alacak biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Bilmediğimiz içindir ki birçok şeyi bilemiyoruz yani. Onu da göremiyoruz. Ta geldiği zaman Hazreti Azrail, melek, canımızı alacak olan melek geldiği zaman o zaman perde-i gayb kaldırılıyor ve onu görebiliyoruz. Eğer dünyada iyi bir Müslümansak, namazımızı kılmış, günahlardan kendimizi korumuş, iyi bir Müslüman olmaya çalışmış, ehli hizmet, ehli din, ehli salah, ehli halis birisi olmuşsak, işte o zaman melek, melek Hazreti Azrail geldiği zaman onu gayet munis, mübarek, iyi kalpli, temiz bir insan şeklinde göreceğiz. Ve gelip bizimle arkadaşça konuşacak, canımızı alacak, beraber gideceğiz. Vefat öyle olacak. Müslümanlar için vefat böyle. Fakat günahkar, kibirli, kendisini beğenen, haramzade, haramlarla meşgul, günahlarla meşgul, namazını, niyazını, duasını terk eden birisi olduğu zaman bu insana da Hazreti Azrail, Azrail aleyhisselam çok kötü bir şekilde gözükecek. Bunları Peygamberimiz Efendimiz Hazretleri hadislerde söylüyor. İkaz ediyor. Onun için dünyada çok dikkatli olmak lazım. Hayre şebabeküm men teşebbehe bi kuhulikum ve şerri kuhulikum men teşebbehe bi şebabekum diyor. Ne demek bu? Bu şu demek. En hayırlı genç odur ki, en hayırlı genç odur ki, ihtiyarlar gibi, yaşlı insanlar gibi ölümü düşünüp ahiretine ciddi çalışandır. Ve ihtiyarların da en kötüsü odur ki, hala kabre yaklaştığı halde, mezara girmesi yaklaştığı halde hala gençlere özeniyor. Onlar gibi kötü günahlar, haramlar, yanlışlar peşinde koşuyor. Bu da ihtiyarların en kötüsü. Hayri şebabeküm men teşebbehe bi kuhulikum ve şerri kuhulikum men teşebbehe bi şebabikum diyor. Onun için dindar, halis, muhlis bir insan olmaya çalışalım diyoruz. Şimdi bu ayet-i kerimede Allah-u Teala diyor ki yedi gökle, semavatla ve onların içindekiler Allah'ı tesbih eder. Cenab-ı Hakk'ı anar. Nasıl tesbih eder? Kendi dillerinde söylüyorlar. Biz bilemiyoruz. Bütün mahlukat Cenab-ı Hakk'ı tesbih ediyor. Mesela rüzgar. Rüzgar kendi diliyle tesbih ediyor. Rüzgarın bir hemhemesi var. Rüzgar. Estiği zaman böyle acayip bir ses çıkıyor. İşte o onun tesbihi oluyor. Bütün hayvanat böyle. Köpekler öyle, kediler öyle. Bütün hayvanat kendi dillerinde Cenab-ı Hakk'ı zikir ediyor. Bir tek zikir konusunda hata eden insandır. Bir tek insan ihmal ediyor. Onun dışında bütün mahlukat Cenab-ı Hakk'ı tesbih ediyor. Mesela dünya şu anda saatte binlerce kilometre hızlı dönüyor. Onun bu dönmesi böyle, bu da onun tesbihidir. Ya hay diyor dönerken, ya hay. Ya hay diye Cenab-ı Hakk'ın bir ismi var. O ismi tesbih ediyor söylerken, dönerken. Bizim bilemeyeceğimiz boyutlarda bunlar tabii. Bunları büyük evliyalar, büyük veliler kitaplarında söylüyorlar.
Evet, bu ayet-i kerimede bunu söylüyor ve diyor ki hiçbir şey yoktur ki onu övüp tesbih etmesin. Kainatta hiçbir şey yoktur ki Cenab-ı Hakk'ı övüp tesbih etmesin. Kainattaki taşlar, böcekler, ağaçlar, her şey Cenab-ı Hakk'ı övüyor. Sen büyüksün Allah'ım, Allahu Ekber diyor ve tesbih ediyor. Yani Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah diyor. Her şey ama bizim bilemediğimiz şekilde Cenab-ı Hakk'ı tesbih ediyorlar. Çünkü kainattaki her şey böyle. Allah söylüyor Kur'an-ı Kerim'de. Kainatta bulunan her şey tesbih ediyor. Onun için böyle tefekkür etmek gerekiyor. Böyle düşünmemiz lazım. Bak, kainattaki her şey tefekkür ediyor. Her şey bunu söylüyor, zikrediyor. O zaman insan Allah'ın en sevgili kulu, Allah'ın halifesi, Allah'ın merhametli kulu insan çok daha fazla yapması lazım. Çok daha fazla tefekkür etmesi, çok daha fazla zikir etmesi lazım. Evet. Üç türlü zikir var değil mi? Birisi başta Bismillah zikir diyor. Sonda elhamdülillah şükür. Ortada bu nimetleri Allah'ın gönderdiğini düşünmek, o da fikir. Üç tane şey husus var böyle yani. Zikir, fikir ve şükür. Zikir demek Bismillah, yemek yemeye başlarken mesela, su içmeye başlarken, ceketi giyeceğin zaman, arabayı açarken kapısını, evden çıkarken, hep bunlar bak Bismillah gerektiriyor. Bismillah, adımını atarken vesaire. Bunlar takva. Bismillah. Bir de bunları bir yemek yedikten sonra, işini bitirdikten sonra elhamdülillah şöyle. Veya biri sana nasılsın, nasılsın bugün, how are you dediği zaman elhamdülillah demek lazım. I am good. I am good iyi değil. I am good nedir ki yani? I am good. Bir şey yok bunda. Elhamdülillah. Yani elhamdülillah dediğin zaman hem bir sevap kazanıyorsun hem de Allah'a bir zikir yapmış oluyorsun. Böyle bir güzelliği var. Elhamdülillah yani. Daha da güzelini söylemek istersen elhamdülillah haza min fadli Rabbi. Bütün kainattaki nimetleri bana veren Cenab-ı Hakk'a hamd ve sena olsun. Elhamdülillah haza min fadli Rabbi. Elhamdülillah yeterlidir ama. Şimdi Cenab-ı Hakk'ın nimetlerini böyle düşünmemiz gerekiyor. Zikir, şükür ve fikir diyoruz. Evet. Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala bundan bahsediyor. Hiçbir şey yoktur ki Cenab-ı Hakk'ı övüp tesbih etmesin. Lakin siz onların tesbihini anlamazsınız. Ey insanlar, siz Cenab-ı Hakk'ın tesbihini anlamazsınız. Yani bu mahlukat Cenab-ı Hakk'ı zikrediyor ama biz anlamayız. Yani belki ağaç, ağaç coştu belki. O söylüyor. Allah Allah, Subhanallah. Sen ağacın yanına geçiyorsun ama duymuyorsun. Bir şey duyamazsın. Niye duymuyorsun peki? Duymak için sebebi ne? Sebebi ne? Duyacak kulak sende yok. O yüzden. Sana duyacak kulağı vermemiş. Duyacak kulak öbür alemde. Burada yok. Bu kulak ancak bizim seslerimizi duyabilir. Evet. Allah onu sana vermemiş yani. Ama onlar tesbih ediyorlar. Siz anlamazsınız. Onlar yapıyorlar. Şüphesiz ki mutlaka Allah yani mutlaka o halimdir. Halim.
Ceza vermekte acele etmez. Allah ceza, punishment, ceza vermekte acele etmez. Allah sabırlı, çok halim yani. Çok merhametli, çok şefkatli. Normalde Cenab-ı Hakk'ın gazabı fazla olsa yani, gazabı rahmetinden fazla olsa, yani öfkesi merhametinden çok olsa o zaman dünyada kimse kalmazdı. Çünkü bu dünyada yanlış insanlar var, çok yanlış yapanlar var. Bunlar Cenab-ı Hakk'ın gazabını çekiyor. Ama Cenab-ı Hakk'ın merhamet ve şefkati de var. Merhamet ve şefkati gazabından fazla. Fazla olduğu için etkilemiyor şu anda. Fakat Allah merhametli.